Sen şeker atıyor musun?
Ulan hem de çok atacak avucuna.
Ha, attım mı?
Atmış da karıştırayım.
Attım da bir iki tane bilmiyorum İsmet.
Al bakayım efendim.
Öyle mi? Kırgız'a gelirlerse Allah için şöyle ancak
Ayşe bir resimlerimizi çek böyle.
Şeye gelse Çağla yememek olur mu değil mi?
Sülaleceyken.
He.
Ya çağala.
Çağla da olsa iyi.
Ha?
Paranın dişleri yapma ya yiyemiyor.
Bak abi bak
Kız
Hacı Samsun'da
gofretmiş.
yapma dişi zor.
etsene iyi de şimdi bilmezler ki bunlar. Giderken hacı etsem diyorsun.
Vallahi katıyor.
Ne lan? Ne geldiğimizde yaparız ya.
Samsun'da.
Geç oluyor.
Vallahi çekmiyorlar.
Geldiğimiz zaten götüreceksin.
Kız çekme.
Çekme çekme.
Orada gene de buranın kayısı büyük olur.
Ben mezarlığa bile uğrayamam.
Vallahi çekiyor bu.
Ulan doğru söylüyor.
Beni çekmiyor, ben çekmiyorum.
Geçen sene sen var ya Samsun'da kardeş. Oraya götürdük. Ulan bu nerenin dedim bunu hazır emminiz gönderdi. Böyle kabak.
Bu sene gene aynı yer olur işte bu sene. Seyrek yani.
Ha?
Yumruk gibi oldu.
Baya yani. Şimdi bir de bizim şu yukarı bağlar dedik.
Hala gidiyor musun? Ne yanında tut gibiydi. Ben de koskoca Sinanlar dedim şunu konuşardım bakalım.
Gören şimdi diyor ki ha.
2 sene adı gitti.
Oraya gitmiyorsun değil mi?
Ya şimdi kalkıp gidip edecekler. Burada şey yok bizim kabak.
Yok. Boş ver.
Bağlı.
Elmacı sen geç.
Ayşe arada bir 8x8 kokusu geliyor farkındaysın.
Baş köşeye kurul otur ya. Çalışsın nasıl çalış.
Aklın kokusu iyi oluyor. <laughs> Doğal.
Doğal.
O kadar şey yapmışsın, emek
Oh.
Ya.
vermişsin. Artık onlar bak.
Aman hiç yetmesine bana ne?
Olmazsa olur, olmazsa
Tavşan
Ya olur
olmaz.
kanı
olmaz.
Nasıl tarlayı verdi zaten.
çaylar bunlar.
Arada sırada bunu dedesi gibi böyle cimcik at.
Öyle mi? Öyle mi? Nasıl zaten tarlayı verdi? Nereye gidiyor?
Götüreceğim. Nasip olsa bunu buraya husus oraya götüreceğim. Zebze de diktim bu sene. Ya ben biberlerine dökmeye başladılar. Eriye kadar nasip olsa
Orada bu işin alı da kimin lan?
Sen gidersen zebzelerin hep kötü eder aslında.
Kim orada mı yapıyor?
iş yok.
O işleme diyorum senin mi orada yapıyor?
İslim işte oranın iki tane islim var. Biri karşıda, sağda, biri şu ortada, sırtta. Ortada iki ayak hocam. Taraftaki kişilerin yüzünden. Öbürü de bilmiyorum.
Nasıl'a kendini verdi.
Getir orası.
Ben de vermedim.
Bardağı getirsene.
Kime ya?
Ondan sana verdim.
Siz orada damınız da vardı, kalıyordunuz.
Dedim nereye?
Şimdi orada kalan da yok.
Saya Mehmet dayım da diyorum deden.
Pezevenk ya.
Böyle yayan giderdi buraya.
Kimse
Ev var orada.
Halen öyle.
Kestikten öyle dolanır.
Bahçenin yazın bunlar
Halen öyle, halen öyle ya.
Onun belli yolu var istikameti. Yani dönmez böyle.
yayla gibi orada kalıyorlar.
Git o yolunu başka bir yere gitmez.
O dağın etekleri var ya.
Ayağını sürerek gider.